Evet arkadaşlar, dolap ve belge düzeni, yani sertifika düzenliyoruz. Bunun part ikisine hoş geldiniz. Evet. Son olarak dolabımız böyleydi. Ama sığmadığını ve birazcık yamuk olduğunu fark ettim. Ve yeniden düzenlemeye karar verdim. Hem daha belgelerimiz var. Diğer videoda tanıtmıştım okul üçüncüsü belge. Yani beyin var bende. Neyse. Şimdi şunu anladım ki aralarındaki boşlukları toplayınca bir tane sertifika yeri açılıyor. Demek ki hiç arada boşluk bırakmadan yapacağız. Daha birazcık fazla. Şu an belki beni görmüyor olabilirsiniz ama ben burada düzenliyorum. Çok güzel gidiyor. İnceleyebilirsiniz isterseniz. Hı. Bir sürü yer açıldı yalnız. Oo, birkaç sertifika yeri açıldı. Böyle şey. O bir de ders programım var. O olmasa tam sıcak büyük ihtimalle. Bayağı bir yer açıldı. Şöyle yaparım. Bayağı bir yer açıldı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ama şunu da şöyle koyalım. Değil mi? Şunu şöyle koyayım. Çünkü büyük ihtimalle belgeler diğer yerlere sığmayacak. Ben bunu böyle koyacağım. Yani diğer belge. Diğer belgemi de tanıtayım. <laughs> Bu çok troll bir şey ama. <laughs> Manface sertifikası. Arkadaşlar eğer sertifika belgeniz yoksa benim gibi böyle kendinize sertifikalar yapabilirsiniz. Bunu kendim çizdim bu arada. Manface sertifikası. Roblox'ta en az yüz bin saat oyun oynama ödülü. <laughs> Neyse. Bunu nasıl koyacağız? Nereye koyacağız? Şu an onu düşünüyorum. Boyun bu arada oraya yetmiyor galiba. O yüzden sandalye yardıma geliyor hemen. Küçük belgelerimiz de var. Bir tanesi nerede? Düşmüş, şunu da koyayım hemen.
Şöyle koyalım. Nereden bunu da alalım bir tane. Şöyle azıcık bir şey. Video ne kadar oldu? Hemen onu da bak. üç dakika tamam. Gayet iyi bir süre. Daha part üç yapmam herhalde diye düşünüyorum. O kadar olmaz. Şimdi bunu nasıl koyacağım? Sıkıntı var o işte. Biraz daha kay. Sertifika düştü. Ama yeter ya. Çok belge, belgesi olmak suç mu? Belgelerim sığmıyor. Acaba diğer kapağı mı koysam? Ama böyle daha çok göz önünde olduğu için. Gören aa bu okul üçüncüsü falan diyor yani. <laughs> Tamamdır. Şimdi yok bu değil. Şu doğru ya. Hı. Bunu şuraya bir şekilde koymamız lazım. Ama olmuyor oraya. Olmuyor oraya. Şu tam olmadı ki çünkü. Şöyle en köşeye gelecek. Tam en köşeye gelecek. Tam. Ve alttan yine düştü. Aa! Hı. Şöyle olsun şu. Hop. Hala sığmıyor galiba. Hmm, buna ne yapacağız ki? Aslında çok, aslında çok da kötü durmuyor arkadaşlar. Hı. Ama biraz görünmüyor belgenin. Neyse sıkıntı olmaz. Şurayı neden boş bıraktın diyenler olabilir de. Buraya ders programı koyacağım. Yoksa direkt üstüne koyardım daha iyi olurdu. Ne yapalım? Ders programı sığmıyor artık. Şöyle tam sığıyor. Şu aralardaki boşlukları da minik şeyleri koyarak değerlendireceğim. Şöyle göstereyim. Bu orienting yarışmasına katıldığımda verilen bir kağıt. Bunu da asıyorum işte anı olsun diye. Hatta göstereyim onun bir tane forması var, bulabilirsem. Hmm. Heh. Şöyle bir forma da aldırmışlar bize üç yüz liralık. Orienting dersi bilenler varsa yoruma veya yarışmalarına katılanlar varsa yoruma orienting yazsın ve anlayalım. Tamamdır. Bunu da şöyle asalım. Annem dolapta düzenliyoruz yani gösterelim. Hı.
Bunu da o zaman bu arada görebiliyorsunuz değil mi? Pek belli olmuyor ama yani belli yani birazcık oluyor galiba. Zaten en sonunda göstereceğim. Göremiyorsun. Şuraya koyun bence. Şu şurada dursun. Bir tane daha belgem falan bir şey olursa o minik oraya koydum onu. Hop. Şu arkadaş. Bu da dişim kırılmıştı benim. Anlattım mı bilmiyorum. Olaydı ben okulda bir tane arkadaş bitti benim. Dur görünmüyor. Heh. Ondan sonra dişçiye gittiğimizde röntgen gibi bir yer vardı. Orada bir tane abla çizmiş. Bana vermiş. Yalnız çok iyi çizmiş. Bu fotokopi falan bir şey değil. Direkt çizim. İnceleyin istersen. Röntgen başarı belgesi. Bunu da en yukarı koyarak tamamlayacağım. Allah. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya. Ders programım yırtıldı. Ne yapacağım? Oh my gosh. Neyse ben şimdi onu hallederim. Şunu bir almam lazım. Ya başa döndük. Allah ya. Şöyle minik bir oyun hamuru, ama oyun hamuru diyorum. Hamur yapıştırıcı da alacağım. Arkasına yapıştırdığımda hem yapıştırma görevi olacak hem de yırtılan yeri tutacak. Evet. Biraz daha alalım. Çok güzel oldu tamam. Bence yırtık belli bile olmuyor yani. Bir sürü ders var ya. Ortaokulda ne yapacağım ben? Bu arada bugün iki tane bursluluk sınavına girdim. Anlatayım öyle olayları da dedim. İnşallah kazanırım yani. Özel okul, özel okul şöyle güzel oluyormuş. Güzel bir özel okul kazanmışımdır inşallah. Ya iki tane girdim ya. altmış soru, yüz yirmi soru toplam. Neyse. Arkadaşlar bence eh işte güzel oldu. Sonra yine düzenlerim belki burayı. Videosunu çekerim eğer düzenlersem. Ve bu dışarıda ne oldu neyse. Bu videonun da sonuna gelerek videoyu bitirelim. Video on dakika olacak neredeyse. Neyse. Şöyle göstereyim tamamen.
Belgelerimi hop. Belgelerle bir fotomuz çekebilir miyim? Tamam, çektim galiba. Evet. Böyle bir sürü belge işte. Ne arasam var. <laughs> Bu arada oda vlogu, vlogu videomu da göstermiştim. Sıradaki video ne olsun? Kısa zamanda gelmesini planlayacağım. Ve bye bye.